Merhaba arkadaşlar, Brent Petrol teknik analizi için karşınızdayım. Haftalık grafiğe baktığımızda haftalık destek bölgesinde fiyat tutunduğunu, buradan destek aldığını görmekteyiz bu bölgede. Buradan güçlü bir hareketiyle 3 haftadır yükselişini sürdürüyor. Tabii ki temelden kaynaklanan haberler, arzla ilgili haberler bunun etkisini yarattı arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Fakat geldiğimiz şu an nokta seviye, bakın geçmişten beri önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Şu an bizim için direnç bölgesi. Yani şöyle göstermek istiyorum. Bakın 2018 yılından bu bölgede şu anda kırılıyor ve şurada bir destek görevi görüyor. Şu bölgede günlerce, bakın haftalarca üzerine atamayan bir Brent petrolümüz var ve şu an tekrar aynı bölgeye geldi. Hacimli bir şekilde geldi. Dediğim gibi temel haberlerden kaynaklı. Eğer bu bölge üstünde, bu direnç bölgesi üstünde, şöyle şunları silelim. Bu direnç bölgesi üstünde kapanışlar gelirse fiyat yükselişine devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bizim için oldukça önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum bu seviyenin. Bir fiyat etiketi atacak olursak şöyle 87 diyebiliriz arkadaşlar bu seviyeye. Hatta şuraya tam oturtursak, evet 87. Haftalık olarak görüntü bu şekilde. Bu bölgenin eğer yükselişlerde devam edebilecekse bu haftalık kırmızı 87 seviyesinin üstünde fiyatın tutunması gerekiyor. Hatta haftalık mum gövde kapanışı yapması gerekiyor. Şimdi günlük grafiğe geçelim. Şimdi günlük grafiğimizde kırılan bir ending channel olduğunu görüyoruz. Şu şekilde çizmek istiyorum. Uzatalım. Evet. Bakın bu bölgede bir ending channel formasyonumuz mevcut. Formasyon kırıldı. Üstünde 4 günlük bir kapanış, 4-5 gündür kapanış geldi. Fakat dediğim bu direnç bölgesi şu an bu bölgeyi tutuyor. Bakın şurası inanılmaz çalışmıştı. Hatta burada bir kırılım, destek çizgisi kırılmıştı şu bölgede. Sonrasında sert bir satış gelmişti. Ama artık bu seviyenin üstüne çıktığı için kaldırıyorum. Şimdi RSI'ye baktığımızda günlük grafikte diplerde RSI'da uyumsuzluk olduğunu, yukarı doğru hareketin başladığını görüyoruz arkadaşlar. O yüzden fiyatın buradan toparlanması oldukça önemli. Şimdi daha küçük zaman dilimine indiğimizde 4H'a inelim. 4 saatlik grafiğimizde bu bölgede bir formasyon yaptığını görüyoruz. Hatta H1'de de daha net görülebilir ama önce burada bir inceleyelim. Şimdi H4'te özellikle burada oluşan şu destek çizgimiz gözümüzün önünde olmalı mutlaka. Düşüşlerde alım fırsatı kovalayan arkadaşlar için takip edilmesi gereken bir seviye. Fibonacci'mize bakalım. Yani en son şu çıkış ile, hatta bu bölgeden de alabiliriz. En son impulsumuz şu bölgeden harekete başlamış. Şimdi eğer düzeltme yapmak istiyorsa tekrar ending channel'ın içine girmesi gerekiyor. Ama şu an fiyat bu bölgeye takılmış. Çok ineceğe benzemiyor. Biz her iki şekilde de olacakları konuşalım arkadaşlar. Yani bu destek çizgisi benim için önemli. Eğer düşecekse fiyat bu destek çizgisi altında kapanış gelmesi lazım. Şimdi şuradaki formasyonu da ben bir çizeyim. Gözümüzün önünde dursun. Bir üçgen formasyonumuz var. Ama bu üçgen formasyonunun kırılımı yeterli olmayacaktır. Bu kırmızı haftalık direnç bölgesinin üstünde tutunamazsa fake bir kırılım olabilir arkadaşlar. O yüzden bu sadece formasyon kırıldı diye lütfen girmeyelim. Formasyonun hedeflerini takip edelim. Özellikle günlükte, ama bu kırmızı bölge üstünde kapanış gelirse arkadaşlar. Şimdi günlükte uzun vade bir analiz yapacak olursak, eğer bu bölge üstünde kapanış gelirse bizim şu bölgeye kadar çıkmamız gayet normal olur. Çünkü şu an temel tarafta bunu destekliyor arkadaşlar. Kırılım gerçekleşir ise, üzerinde haftalık kapanış gelir ise fiyat bu bölgeye kadar yükselişini yapacaktır. 100 seviyesi zaten psikolojik direnç olacaktır. Bu seviyeye kadar bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik analizimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.